Evet arkadaşlar, MSÜ'de 25. sorudayız. Şimdi burada A, B, C. A kitabı 90 sayfa, B kitabı 120 sayfa, C kitabı da 150 sayfa. Bir kere şu 5. günde 90 sayfa okuyorlarsa burada A da okunmuş, B de okunmuş, C de okunmuş. Yani 3 kitap da burada okunmuş.
Çok güzel değil mi?
Evet, güzel. Burada 2 kitap okunmuş. Tabii buradan buraya kadar C kitabının ancak C gelir. Çünkü A burada okunursa 3. günde başlarsak A'ya geliriz. Ama buradan başlayıp buraya gelmek için C olmak zorunda. Dolayısıyla buraların hepsinde C kitabı okunmak zorunda. Dolayısıyla C buradan başlıyor. Yani birinci gün C kitabı okumuş. O garanti. İkinci günde C. Şimdi üçüncü güne gelince burada B kitabı var. Şurada da iki kitap okumuş. Artık C bitti. Dolayısıyla burada B var. A ile B kesin olacak. O zaman buralarda da iki kitap olması için B, B. O zaman şuralarda da B, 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 B olacak. Bu son üç güne de A, A ve A denk gelecek. Şimdi böyle yaptığımızda bir kitap, bir kitap, iki kitap, iki kitap, üç kitap, iki kitap, bir kitap. Onları sağlıyor. Bakın 5 tane C var, 150 sayfa, 4 tane B var, 120 sayfa, 3 tane A var, 90 sayfa. Demek ki 7. günde hangi kitabı okuyacakmış? A kitabını okuyacak. Yani cevabımız Edirne bulunmuş olur diyoruz çocuklar.